Bir boşlukta olursun hani. Kolun kanadın kırıktır senin de. Yapraktır kaderin. Düşersin yükseklerden sen de. Sadece bırakırsın kendini. Olup biten ne varsa sonradan hatırlarsın. Biraz mutlu olursun ama hep bir yanın yarım kalır. Her gülüşün arkasında gözyaşı vardır. Ağlarsın. Kimsenin umurunda olmaz. Saat gecenin yalnızlığıydı. Sokaklar boş, gökyüzü ağlamaklı ve ben ayaklarımın götürdüğü yerdeydim. Sendeydin. Hiç korkmadım inan. Ellerimi açıp beni duyman için saatlerce yalvardım. Ve başladım sana anlatmaya. Eskisi gibi değildi hiçbir şey. Ellerim bile yoktu bana teselli veren. O anda senin nasıl şanslı olduğunu fark ettim. Ben de ölmek istedim. Üşümüştüm. Sanki gökyüzü üstüme çökmüştü. Bir boşluk vardı işte anlam veremediğim. Tek seferlik de olsa mutlu olmak istedim. Sonsuz acıyı senin yanında tatmak istedim. Kimse yoktu beni anlayan. İçimdeki feryatlar boşunaydı. Ben de sana gelmek istedim. Sen beni anlardın. Ben bundan emindim. Saatler olmayan güneşin ilk ışıklarını bekliyorlardı içimde. Ben hala sana anlatmaya çalışıyordum olanları. Ama senden hala ses yoktu. Ben anlatıyordum, sen susuyordun. Sen susuyordun, ben ağlıyordum. Sabah olmaya başlamıştı. Gitmeliydim. Yalan da olsa gülümsemeliydim yine. Tek seferlik mutluluk oyununa devam etmeliydim. Devam etmeliydim. Aslında her zaman böyleydim ben. Hep bir tarafım eksikti işte. Elbette mutlu olduğum anlar da oldu ama yalnızdım. Yalnızdım yine. Bir sokak lambasına benzetiyorum bazen kendimi. O her zaman etrafına ışık saçıyor ama hep yalnız yaşıyor. Tıpkı ben gibi. Benim gibi, benim gibi, benim gibi.
İlk değilsen bile son aşkım olup kal. Senden öncesini yaşamadım sayarım. Böyle bir aşka ömür vermeye değer. Dillenir de naz Gelir diye korkarım. Böyle bir aşka ömür vermeye değer. Dillenir de nazara gelir diye korkarım.